Hello.
Lan sensitivity! Benim mouse niye bu kadar hızlı? Bir şey yapamıyorum.
Nice.
Tamam, enayi. Bugün sizinle bir şey konuşmam lazım ama şu AFK adamı vurayım önce.
Is A maybe.
Yaklaşık 2,5 veya 3 ay oldu bilgisayarı açmayalı. Daha doğrusu bilgisayarı açıyordum ama CS'ye hiç girmedim. Son yaklaşık bu 1-2 aydır izlediğiniz videoların hepsi stok video. Neden güncel video çekip atmıyorum? Vaktim yok. Kanala bir ara bir ara vermiştim, hatırlarsınız. O ay 75.000 izlenmeyi gördüydüm. 450 de abone geldiydi. Yani kanalın büyük bir abone bölümü o zaman geldiydi. Bazı sıkıntılar yüzünden ara vermiştim. Yaklaşık 3 ay video çekememiştim. Ondan sonra tekrar döndüm. 2-3 günde bir video atmaya başladım. Ama önceki ivmeyi asla ve asla yakalayamadım. Yani YouTube'un sistemi şu. İsterseniz her gün video atın. İsterseniz her gün aktif olun. Her gün yayın açın veya video atın. Yine de ara verirseniz siz işi bırakmış gibi bir şey sayılıyorsunuz. Ve benim şu son bir senedir nefes almaya bile vaktim yok ama kanalı asla tekrar bırakmak istemiyorum. Dolayısıyla son bir senedir uyguladığım taktik: vakit bulursan video çek, vakit bulursan onları editle. Bu arada ortalama videoyu hazırlamak da yaklaşık 20 saat falan sürüyor. Güncel bir şey hazırlamak benim için şu an imkansız. Şimdi şöyle bir şey düşünün. 20 saat dediğim videolardan hazırlamak 1. Üniversite sınavına ikinci kez hazırlanmak 2. Ekstra bir işe gitmek 3. Yaklaşık 20-25 tane kedi ve muhabbet kuşuyla ilgilenmek 4.
Që bëjmë?
Çocuğun klavyesinin sesini ben bir şeye benzettim de umarım düşündüğüm şey değildir. Bunların hepsini gündelik olarak yapmaya çalıştığınızda size bırakın 1 saatlik 10 dakikalık boşlukları, ekstra vakit bile lazım oluyor. Yani hiçbir şey yetişmiyor, imkanı yok. Hatta bu videoyu ben attığımda büyük ihtimal Ramazan'dan bir hafta önce veya Ramazan'ın içinde, yani Ramazan Mübarek 2021 serisinin içinde olur. Ben aslında o seriyi rekabetçiyle değil CSGO animasyon videolarıyla dolduracaktım. Ama bir animasyon yapmak normal bir video yapmaktan çok çok daha vakit istiyor. Bir dakikalık bölüm çıkarmak 7-8 saat sürüyor bu arada. Benim 10 dakikalık bir video yapmam da yaklaşık 20 saat işte. Sevlesem mi lan? Ben kendimi çok açığa aldım. Rahat rahat videolara odaklanma dönemim ne zaman olabilir?
Lan bir dur be! Allah Allah! Ne zaman bir lafa başlasam geliyor anormal bir şekilde vuruyor beni. Peki ben rahat rahat herhangi bir işe odaklanmaya ne zaman başlayacağım? Yaklaşık 3 ay sonra YKS bitecek. Daha doğrusu girecek ikinci kez. Aklımda 1 milyondan fazla video fikri var. Ama bunları yapmak çok çok vakit istiyor. Normal bir rekabetçi videosu olmayacak çünkü değişik tarzda şeyler olacak. O yüzden sizden ricam bir 3 ay daha rekabetçi videolarıyla idare etmeniz. Sürekli rekabetçi izlemek sıkıyor, farkındayım. Gerçi birçoğunuzu sıkmıyor. Daha iyi diğer videolardan ama yine de her zaman onu yapmak benim için iyi değil. Olayın özeti şu: inanılmaz meşgulüm. Kanalı bırakmak istemiyorum. Bir yandan da hayata tutunmak istiyorum. Tek elle. Bir elim sürekli çalışıyor çünkü. Son zamanlarda videoların üstünde çok durmadığımın farkındayım. Ama yapabildiğimin en iyisi bu. En azından bu sürede. Vakit bulduğum an ayrıca bir hile kodlayacağım. Hadi oğlum. Oh be! Ama ben pusatı istemiyorum. Karşıdaki hileyi istiyorum. Bu arada ben bu bilgisayarı toplayalı yaklaşık 2 sene veya 2,5 sene oldu. Ebenin... Oğlum bir normal oynayın ya. Gözünüzü seveyim. Bari belli etmeyin lan. Şeytan diyor git böbreğini sat, Prime hesap al. Prime hesapta 105 lira olmuş. CS ne yapmaya çalışıyor ben çok merak ediyorum. Neyse ben bu bilgisayarı topladığımda ADATA'nın Su 60 mıydı neydi? Öyle bir model SSD'sini almıştım. Eğer yanlışsa zaten burayı düzeltirim. Senin ebeni dedeni. Ben bu SSD'yi araştırdım. Daha doğrusu araştırma sayılmaz. Siz de bunu yapmayın. Dikkat edin eğer bilgisayar toplayacaksanız falan. 2-3 tane YouTube kanalına baktım. Hangi SSD iyi? Hatta şunlara da baktım. Hazır kasa topluyorlardı bir ara. Öyle bir zevki, hazzı vardı insanların. Hazır kasa toplama videoları izliyorlardı. Hangi sisteme baksam bu SSD'den var. Dedim bunda bir sıkıntı yoktur. Ben bunu alayım.
Aldım.
Aldım günden beri benim hayatımın içine ediyor bu SSD. Ve bendeki bu sıkıntılardan sonra internete baktım. Bu kronik sorunu olan bir SSD'ymiş. Ben o kadar baktığım halde, araştırdığım halde bunlar benim önüme çıkmıyor. Donanım videolar artık ününü kaybetmeye başladığında bu tarz forumlarda başlıklar çıkıyor. Ben yaklaşık 7 sene hard disk kullandım. Yine bu kadar kötü değildi be oğlum. Önce kullandığım bundan çok çok daha kötü olan bilgisayarda bile daha iyi hallediyordum işlerimi. Onda SSD yoktu. Ekran kartı sürekli 100 derecenin üstündeydi. İşlemci sürekli %100 kullanılıyordu. Ama yine de bu kadar kötü değildi. SSD bilgisayarın bütün parçalarını etkiliyor. Allah kahretsin. Ben bir video çekerken inanılmaz donuyor. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. 2 sene önce şu akıcılıkta video çekiyordum. Şimdi şöyle.
Ben şu an 120 FPS'i 60, 60'ı 30 gibi görüyorum. Ve bunların hepsi SSD yüzünden. Flash belleğe bir dosya atmaya çalışıyorum bu masaüstü bilgisayarımdan. Bilgisayarda hiçbir şey yapamıyorum. Hatta atmama veya öyle bir şey yapmama gerek yok. Chrome'da bir sayfa açmam bile birkaç dakika sürüyor.
Low HP.
Ama notebook'uma bakıyoruz. Sadece bunun ekran kartı fiyatında bir notebook. Ve her türlü işimi sıkıntısız halledebiliyorum. SSD alacaksanız iyi bir şey alın oğlum. Pişman olursunuz. Yürüyün oğlum. Ya oğlum! Biz bunlarla ne yapacağız? Her ne kadar nefret etsem de benim galiba Faceit'e geçmem lazım. Ya bu mallarla oynamaya devam edeceğim ve kanser olacağım. Ya da Faceit'e geçeceğim.
3B. 3B.
Should I stay short? Yeah, short. Hey, blue. Oh, tamam.
Last city. Ah, short last.
Fuck. What the fuck?
And then
İşte anlatmaya çalıştığım şey bu. İkide bir donuyor. Oğlum 30 lira farklı Gigabyte, 60 lira farklı Kingston vardı. Ben niye gidip mal gibi Aldata aldım? Base'li beklerken bile donuyor lan. Yaklaşık 2 senenin birikimiyle mikrofon aldım geçen. Sesin değişikliğinden fark etmişsinizdir.
2B.
Galiba bir 2 senede M2 SSD parası birikecek. Donuyor, donuyor. Nice. Yürüyün oğlum, bu maç dönecek.
Too short, too short, too short.
Tamam onu sen al. Onu bir zahmet sen al.
Too short.
Ha helal.
Mid last maybe.
Okay. Mid clear.
Maybe long. Long.
Nice. Oh sorry sorry.
Fuck.
Zodiac.
One, too short. Too short to mid.
Nasıl lan? Hadi. Feyzi Umut.
Back, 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 back.
Allah! İki kafa var orada. Yan skobu kapa kapa. Bıçak yemeyeceğim değil mi? Allah belanı versin.
One maybe two and okay.
Bunlar öyle bakmadan geçip gidecek adamlar değil oğlum. Heh. Bir işin içinde bir şey var yani, belli. Bir hikaye dönüyor. Çekin gidin be.
Çekin gidin be.